MERİÇ'TE 102 kilogramlık yayın balığı yakalandı. Edirne'deki Meriç Nehri'nde 2 metre 40 santimetre boyunda ve 102 kilogram ağırlığında yayın balığı yakalandı.
Ya balık herhalde kara kısmına çıkmış. Orada da köylüler görüp bize getirdiler abi. Abi bunun bu şekilde hali, yani bu tamamen bu şekilde hali 350 lira kilosu ama fakat bu şekilde satamadığımız için biz temizleyip satıyoruz. O zaman da kilosu 500 lira temiz et olarak. Bunun daha büyüğünü de gördük biz ama şu an yani bu sezon gelen en büyük balıklardan biri. Abi şaşırıyor insanlar. Yani balığın cinsini bilmeyenler var. Kilosunu tahmin etmeye çalışanlar var. Boyunu tahmin etmeye çalışanlar var.
Vallahi hiç böyle büyük balık görmedik. Artık afiyetle yiyeceğiz.